yirmi birinci yüzyılda coğrafya, tarih ve kültür far-, fark etmeksizin ailenin güçlendirilmesi toplumların geleceğe güvenle ulaşmasının en etkili yoludur. Bugün tüm toplumlar sürdürülebilir kalkınmanın nüfus kontrolleriyle değil, sağlıklı ve güçlü bir nüfus yapısıyla mümkün olduğunun farkındadır. Biz Türkiye olarak güçlü, dinamik ve üretken bir nüfus yapısı hedefiyle aileyi güçlendirme stratejileri geliştiriyoruz. Toplumların her alanda gelişimini sağlayacak en kapsayıcı politikaların aile odaklı bir eksende belirlenebileceğine inanıyoruz. Bu noktada hızlı ve somut adımlar atıyoruz. Nitekim birçok ülkede olduğu gibi Türkiye'de de nüfus dinamizmi azalma eğilimi gösteriyor. Evet, nüfus çoğalıyor önümüzdeki otuz yıl içerisinde, ancak nüfusumuz yaşlanıyor, farklı dinamiklerimiz var. Dolayısıyla bu politikaları bugün itibariyle ele almamız çok şart. Doğurganlık hızımız düşüyor, yaşlı nüfus oranı artıyor. Dünya genelinde ortalama iki nokta otuz iki olan doğurganlık hızı Türkiye'de bir nokta elli bire geriledi ve tarihin en düşük noktası olan bir nokta elli bir. altmış beş yaş üstü yaşlı nüfus oranımız yüzde on nokta ikiyi geçmiş durumda. Genç nüfusun azalması ve yaşlı nüfusun artması ise daha az çalışanın daha fazla emekliyi desteklemesi demek. Bakıma ihtiyaç duyan çocukların sayısı azalırken yaşlı bakımına bağlı ihtiyaçların artması demek. Sosyal hizmetler ve sağlık hizmetlerindeki bütçe ihtiyacının artması demek. Sosyal güvenlik sistemi dengesinde oluşacak sorunların yanı sıra iş gücü piyasasında sıkıntılar yaşamak demek. Zira pek çok ülke çalışan nüfustaki açığı göç ile kapatmaya çalışıyor. Bunun en somut örneğini Batı'da, Avrupa'da görüyoruz. İş gücü ihtiyacını karşılamak için örneğin Almanya, Belçika gibi birçok ülkeler birçok farklı ülkelerden göç aldı. Türkiye'de bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren benimsenen nüfusu kontrol altına, altına almaya yönelik politikalar ne yazık ki bugün demografik yapımızda değişimler meydana getirdi. Bu durumun önüne geçmek adına iki bin yediden bugüne hazır, hazırlanan kalkınma planlarımızda nüfus destekli politikalar vazgeçilmez bir unsur haline geldi. Nüfusu destekleyen politikalarla verimli sonuçlara ulaşmak hiç şüphesiz uzun ve kararlılık gerektiren bir süreç. Bu süreçte güncel şartlara hakim olmak da büyük önem arz ediyor. Bugün nüfus dinamizmindeki düşüş, toplumsal değişimlerle paralel bir seyir seyrediyor. Bugün nüfus dinamizmindeki düşüşteki o paralel, e, e, düşüş bireyselleş, bireyselleşme, Bireysellik, cinsiyetsizleştirme, aile kurumunu zayıflatıyor ve insanı da yalnızlaştırıyor. Moderniteyle beraber biliyorsunuz Covid'den sonra da özellikle bu bireyselleşme, yalnız yaşama kültürüne de çok aşina bir kültüre dönüştü. Evlilik, çocuk sahibi olmak artık günümüz insanının öncelikler sıralamasında çok geri planda kaldı. Doğurganlık hızındaki düşüşün sadece ekonomik sebeplerle açıklanmayacağını hepimiz de biliyoruz. Zira refah seviyesi, refah düzeyi yüksek toplumlarda doğurganlık hızı düşme eğilimini sürdürüyor. Bu anlamda nüfus politikaların gerçekçi ve çok yönlü bir bakış açısıyla belirlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Eğitim, sağlık, çalışma hayatı, kentleşme ve küreselleşme gibi faktörlerin etkilediği nüfusu güçlendirmek için bütüncül stratejilerle ilerlemenin önemli olduğuna inanıyoruz. Değerli misafirler, Türkiye özelinde demografik verileri değerlendirdiğimizde gelen an, genel anlamda nüfus artış hızının keskin bir şekilde azaldığını görüyoruz. Küresel ölçekteki eğilime paralel olarak ülkemizde de evlilikler ve doğum oranları gitgide azalıyor. İlk evlilik yaşı erkeklerde yirmi sekiz nokta üç, kadınlarda ise yüzde yirmi beş nokta yedi düzeyinde. İlk doğumda ortalama anne yaşı yirmi yediye ulaşmış durumda. Evlenme ve ilk anne olma yaşının yükselmesi doğal olarak doğurganlık hızının düşmesine ve doğumların azalmasına da sebep oluyor. iki bin on dört yılında bir milyon üç yüz elli bir bin olan doğum sayısı iki bin yirmi üç yılında dokuz yüz elli sekiz bin dört yüz sekize düşmüş. Yani on yılda doğum oranları yıl bazında yaklaşık dört yüz bin seviyesinde azalma göstermiştir. iki bin sekiz ile iki bin yirmi üç yılları arasındaki binde bir nokta dört olan boşanma oranları iki nokta sıfır bire yükselmiştir. Birçok değişkenden etkilenen bu oranların iyileşmesi için büyük bir gayretle, kararlılıkla çalışıyoruz. Zira demografik yapımızın az önce de vurguladığım gibi kısa, orta ve uzun vadede de istihdam, sosyal güvenlik, bakım, ekonomi, savunma gibi birçok alanda sürdürülebilir kalkınma açısından sorunlara yol açabileceğini görüyoruz. Biz de bugün ulaştığımız refah düzeyini korumak adına somut adımlar atıyoruz. Bu yıl Birleşmiş Milletler Uluslararası Aile Yılı'nın otuzuncu yıl dönümünde on beş Mayıs Uluslararası Aile Günü'nde iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz yıllarını kapsayan ilk ailenin korunması ve güçlendirilmesi vizyon belgesi ve eylem planını ilan ettik. Beş temel amaç çerçevesinde hazırladığımız eylem planımızda refah, sosyal politika, dijitalleşme, çevre temalarının yanı sıra küresel riskler ve demografiye özel bir bölüm ayırdık. altı ay önce aile ve nüfus politikaları ile ilgili çalışmalarımıza ivme kazandırmak amacıyla Aile ve Nüfus Politikaları Daire Başkanlığı kurduk. Daire Başkanlığımızın çalışmalarıyla öncelikle ulusal ve uluslararası nüfus politikalarını detaylı inceliyoruz. Ayrıca on iki ilde doğurganlık ve anne babalık fikrine ilişkin saha araştırmalarını başlattık.
Böylece kuşaklar arası farklılıkların kök nedenlerini daha iyi anlamayı ve toplumumuzun ihtiyaçlarına uygun sosyal politikalar üretmeyi hedefliyoruz. Diğer yandan Kasım ayında aile ve nüfus konularını ele almak üzere yirmi yedi kurumdan oluşan Ailenin Korunması ve Güçlendirilmesi Koordinasyon Kurulu'nu bir araya getirdik. Nüfus politikalarımızın ülke genelinde daha etkin uygulanmasını sağlamak, demografik yapıdaki gelişmeleri izlemek ve değerlendirmek üzere Nüfus Politikaları Kurulu'nu önümüzdeki günlerde oluşturuyoruz. Kurulumuzun çalışmaları ile Ulusal Nüfus Eylem Planı'nı hazırlayacak kısa, orta ve uzun vadeli nüfus eylemlerinin uygulanmasını sağlayacağız. Bu anlamda aileyi ve çocuğu koruyan, kadını güçlendiren politikalarımızla dinamik bir nüfus yapısı oluşturmaya kararlıyız. Aynı zamanda kadınları kısıtlayan, eğitim ve çalışma hayatında emeklerini değersizleştiren her türlü ayrımcılıkla güçlü bir mücadele yürütüyoruz. Kadınlarıyla güçlü, sağlıklı ailelerin tümüyle üyeleriyle birlikte toplumsal refahın anahtarı olduğuna inanıyoruz. Değerli misafirler, ulusal hedef ve stratejiler ile uyumlu olarak güçlü bir nüfus yapısına sahip olma noktasında uluslararası işbirliklerinin önemini biliyoruz. Bu anlamda Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu ile gerçekleştirdiğimiz bu toplantımızı da değerli buluyoruz. Ailenin güçlendirilmesi ve dinamik nüfus sempozyumunun hazırlanmasına emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.